Bir gazeteci de Atatürk'e sorar. Size de diktatör diyorlar. Ne diyorsunuz? Atatürk şöyle bir bakar. Eğer ben diktatör olsaydım hanımefendi, bu soruyu sorduktan sonra siz asla canlı kalamazdınız diyecektir. Peki diktatör mü Mustafa Kemal? Bakalım. İzmir kurtuldu. Çok tatlı bir yorgunluk. Ankara'ya hareket edecekler. Trene binerler, kompartımana çekilirler. Ertesi gün kompartımanı çalar yaveri. Açar Mustafa Kemal, yorgun, bitkin, kravatını yıkamaktadır. Yaveri, ya paşam bu ne hal, hiç uyumadınız herhalde, niye böylesiniz der. Ya çocuk, kompartımanıma yastıkla battaniye koymayı unutmuşsunuz. Kolumu yastık yaptım ağrıdı, setremi yastık yaptım üşüdüm, ben de uyuyamadım kalktım der. Yaveri, aman paşam birimize haber vereydiniz, hemen size bir yastıkla battaniye getirirdik der. Ve bir ülke kurtarmaktan dönen komutan söylüyor bunları. Tarihi bir cevap. Geç fark ettim. Hepiniz en az benim kadar yorgundunuz. Hiçbirinize kıyamadım. Önemli olan benim uyumam değil, milletimin rahat uyuması. Var mı böyle bir şey? Bu insana diktatör demeye kimin dili varabilir? Ayaklarının altına Yunan bayrağı serildiğinde bayrak bir ulusun onurudur diye basmayıp kaldırtan bir insanın kendi milletinin inancını çiğneyebileceğini düşünmek ancak onuru ve şerefi olmayan kişilerin işi olabilir diye düşünmekten de edemiyoruz.